Hangi tarihte yaşamak isterdin?
Bugün yaşama 2020 moda çok güzel çünkü.
Yapma yahu. Her şey yolunda mı bugün?
Ya eskiden bunu şeyde söyledim. Eskiden ya şofben yok. 40'ında 50'inde ölüyorsun.
Niye şofbeni yeni bulmuş gibi şofben yok diyorsun eski?
Yani 100 yıl öncesine kadar yoktu.
Ha? Ama şofben bu kadar mutlu eden bir şey mi seni?
Yani evet, bir yıkanmak lazım ya. Sürekli koşturan, terleyen. Şofben yok, aşı yok.
Ya buzdolabı, ya buzdolabı.
Buzdolabı yok.
Evet.
Buzdolabı olmasa kadınların işi bitik zaten. Çok söyleyeyim. Evde böyle 15 tane çocukla otururdunuz. O yüzden ben bunu gene bu ekranlarda söyledim herhalde.
Ama tarih olarak çok mu geriye gidiyorsun? Mesela 21. yüzyıl.
60'larda 70'lerde yaşayanlar batıda yürümüş ama bizde en güzel dönem 80'ler. Benim babamlar maaşlarla 2-3 ev almış. Abi ben 5 tane iş yapıyorum.
Kim o maaşlarla 2-3 ev almış?
Yani 80'lerde insanlar böyle özel sektörde çalışıyorsa 2-3 ev alıyorlardı yani.
Taksitle.
Tabii yani 45-50 yaşında hani erken çalışıyorlardı. Güzel, İngilizce de bilme, bilgisayar da bilme.
Hı.
Benim babam hep yüzde çalıştı. Yani öyle bilgisayar da çok bilmiyordu. Üniversiteden mezun olmuş gide geri 6 sene. Babam beni öldürecek şimdi. Neyse, Mesut'u aldığımız için bu ara babamın endeksi, sinir endeksi Fenerbahçe'ye göre endekslenen bir şey olduğu için.
Evet, benim babamın da öyle.
Ya ama bizimki maç kaybedince arayıp beni fırçalıyor. Sanki ben çalıştırıyorum takımı yani. Dolayısıyla <laughs> artık.
Evet, benimki arayıp beni fırçalamıyor. Peki, mutlu musun? Parantez içinde mutlu adam kitap okur mu, tarihçi olur mu? Mutlu olmak için belli bir aptallık seviyesi gerekiyor. Biz onu kaçırmışız diyorsun.
Evet. Yani şöyle bir şey diyorum, mutlu olmak için mesela büyüye inansanız mutluluk, işte hayatın hep iyi getireceği bir iyimserlik gerekiyor ya.
Diyor musun?
Ben çok Mr. Spock gibi yaşıyorum. O da beni mutlu etmiyor.
Hı.
Yani ve mesela şöyle problemlerim var. Okuyacak kitap kalmıyor, sarmıyor.
Bilmemek mutluluktur. Haberdar olmamak mutluluktur.
Ignorance is bliss. Evet, o da var. Yani fazla kurcalamamak. Ben mutlu olmak istesem kendimi kandırmam lazım. Yani o gorillerin yaptığı grooming'i yapmak lazım. Kimse goril demek istemedim. Yanlış anlaşılmasın.
Şimdi örnekse Storytel'in tekrar, daha doğrusu tekrar değil, ilk defa sesli kitap olarak yayınladığı George Orwell'ın 1984'ü, böyle yasalar, böyle kurallar var. Bilgisizlik mutluluktur diyor orada da yönetirken. Aslında bu bir de yönetme biçimi değil mi?
Doğru ama biz bunu alıyoruz zaten. Ya bu insanları biz çıkarıyoruz. Toplumdaki siyasetçileri biz talep ediyoruz. Çünkü sürekli her coğrafyadan çıkmaları ya da toplumdaki mesela ünlüleri de talep ediyoruz. Bir Okan Bayülgen talep ediyoruz.
Biz istiyor muyuz? Mesela Emrah Safa Gürkan gibi bir politikacı belki istemeyebilir miyiz biz?
Yok, istemezsiniz. Ben binde bir oy alamam. Ama yani ne yapacağım ki? Yani doğruları söylüyor.
Rahmetli Erdal İnönü'den herkes de fizik profesörü, çok akıllı adam.
Ne oldu, adamı <laughs> hiç oy vermediler işte.
Evet.
Yani Türkiye'de kaliteli bir dediğim gibi diskur oturulmaz çünkü bunun alıcısı yok. Yani bu sektörde de öyledir ya, mesela televizyonda iyi bir program tutmuyorsa Bu televizyon yöneticisinin mi sorundur yoksa izleyicinin mi sorundur? Bir de bunu oturmak konuşmak lazım. Bazen de çuvaldızı kendimize batırmak lazım. Dünyanın her yerinde, bu Türkiye'de de sınırlı değil. Yani şimdi Fransa gibi bir yer Sarkozy seçildi mesela, değil mi? Sarkozy ya. Mesela ben, hani İtalya'da Berlusconi'yi anlıyorum da Sarkozy'ye baktığınızda ya da Hollande gibi bir adam seçildi. O da yani böyle hiçbir ışığı olan biri falan değildi. Trump seçildi. Yani ben yani bir tık daha iyi buluyorum Macron'u ama ben yani Royal'i mesela Hollande yerine Royal'i seçmeleri lazımdı.
Macron'u nasıl buluyorsun? Ama Fransızların hatıralarında ya da hafızasında bence Macron Sarkozy'den de Hollande'dan da çok daha kötü bir yerde
Ama denk evet yani ben de ki bir bana
olacak, kalacak gibi geliyor bana. Aslında güzel bir paket vardı ama o paketten çok da iyi bir şey çıkmadı.
ya çok şimdi onun tecrübe olarak da çok böyle sürpriz bir şekilde de seçildi biraz. Bir de çok büyük bir kriz geldi. Bir de Fransa içten çürümüş bir sistem.
Evet.
Yani mesela Fransa'da bu eski o bürokratik şey, statü objeleri falan çok artık bozulmuş durumda. Mesela orada normal işe başlayan bir profesör 2200-2500 euro maaş alıyor. Bununla ev tutamazsınız Paris'te çünkü üçte bir istiyorlar.
Kültürler açısından hızlı hızlı, onun için söz keser gibi oluyorum, kusura bakma.
Tabii tabii rica ederim lütfen. Benim
Kültürler açısından Avrupa topluluğunu nasıl görüyorsun? Fransızların, Fransız gibi yaşamakta olan Fransızların, İngiliz gibi yaşamakta olan İngilizlerin ya da Alman gibi yaşamakta olan Almanların Avrupa Birliği ile bu toplulukla beraber ortak para kullanma, ortak kurallar manzumesi içinde yaşamakla beraber o pek aşina olduğumuz ya da eskilerin pek bir aşina olduğu o mizacı, kültürleri, yaşam biçimleri değişti mi? Bunlar hepsi birden Avrupalı bir adam mı oldular?
olmadılar
Tarihçi duygusallığınla soruyorum aslında.
çünkü Avrupa'yı temsil eden şey yerelliktir ve desantralizasyondur. Fransa en merkezi ülkede bile 1950 yılında Breton'da bir şey, Bourdieu'nun kitabı öyle açılır.
Hı.
Şey konuşuyor. Fransızca kadar kendi lisanı da konuşuyor. 1918 yılında İtalyan askerleri güney kuzey birbirini anlamıyordu.
Evet.
Yani burada yerellik çok güçlüdür. Önce Modenalısınızdır, Venediklisinizdir.
Ne onlar Breton diye bir şey konuşuyorlar değil mi?
Evet, yani konuşuyorlar ya da çok güzel bir film var. Manon des Sources ve Jean de Florette diye çok güzel Claude Chabrol'un iki film vardır. Orada konuşulan şey mesela Languedoc dediğimiz Güney Fransızcasıdır.
Hı.
Hiçbir şey anlaşılmaz. Şimdi bunu köylerde konuşuyorlardı. Buraların çok hani o peynir çeşitleriyle beraber adlandırılmış yerel kültürleri vardır. Bunları Amerika gibi düşünemeyiz. Orada göçmenler gelip sistemi böyle laçkalaştırıp kendi bir mesklaj, bir batardize olmuş diyorum.
Bir kültürel erozyon mu oluştu?
Batardizasyon diyorum Türkçesini söylememek için ama onun ne olduğunu biliyorlar.
Batardizasyon, evet. Evet.
Bir gayrimeşru çocuklaşma geçiği.
Evet.
Bir Amerikan kültürü oluştu. Amerikan özüyle. Bununla ilgili Closing of the American Mind diye bir şey var. Amerika Amerika yapan kültürün de çok değişik bir yerinde olduğunu biri 80'lerde bestseller bir kitapta da yazdı. Amerikan zihninin kapanması diye. O kültür de Rockefeller'ların fırsatçı kültüründen bambaşka bir yere gitti. Şimdi
Peki aslında biz bunu aramamalı mıyız bugünün dijital dünyasında, modern tırnak içinde modern diyorum dünyası aslında biraz yaşlı işi bir şey değil mi? Peynirin, şarabın, biranın ya da Belçika'da kesilmiş kuzunun tadını sevmek ya da...
Yok ya, nereye gideceğiz? Aramamız lazım. Yoksa Çin gibi olursa, Çin'de mesela devlet getiriyor her şey kültürel.
Ama Çin gibi oluyoruz zaten.
Evet de şimdi şöyle.
Herkes Çin gibi olacak zaten nüfusla beraber, başka çare kalmayacak. Aslında tekrar Orwell 1984 meselesine geliyoruz. Yani Big Brother'ın aslında orada bahsedilen bıyıklı adam değil de Big Brother'ın aslında yanımızdan eksik etmediğimiz işte böyle birkaç metre uzaklaşsak o orada kaldı, telefonum diyeceğimiz bir hale geldik aslında.
Bu WhatsApp hikayesi gibi.
Asıl Big Brother o. Şimdi bu WhatsApp'tan kaçış, onu da sormak istiyorum. Bu WhatsApp'tan kaçış en azından beni içine almış olan işte mektep anneleri, eski mezunlar falan filan gibi WhatsApp gruplarından buradan nereye kaçıyoruz, buradan nereye kaçıyoruz tartışmaları 3 gün devam ettikten sonra ilk ayrılıklar başladı ve ilk silinen numaralarla beraber, hani WhatsApp'taki falan numara ayrıldığıyla beraber ben o kendini denize attı sandım. Ve herkes <laughs> öyle bir tepki göster. Ana! Bu atladı mı yani oradan? Ya bir yere atlamadı. O hani siz konuştunuz ya işte Signal'e mi gidelim, Telegram'a mı gidelim, bilmem neye mi gidelim falan filan diye. O da oraya gitti. Aa nasıl gider? Keşke burada kalsaydı filan. Yani anlamıyorum, bir WhatsApp grubunda bile grup sayısı 10 kişiyi açınca neden böyle bir salaklaşma oluyor? Yani toplumlar çoğaldıkça, insan nüfus arttıkça salaklaşmak zorundalar mı?
Toplumu şimdi evet, çünkü vasat zaten ortalama demek.
Ha.
Ortalama yapacak kadar İngilizce quorum dediğimiz işte bize de cami cemaatine oluşacak sayıya ulaştığınız zaman hadi onu 2 ile katalım 6-10 kişi falan ortalama bir yerde buluşunuz. Yani 20 kişilik bir mesela yani istatistik, mesela bir parayı 10 kere havaya atın 8 kere yazı gelebilir. 1000 kere atarsanız 499'a 501 gibi gelir ya. Sayı arttıkça ortalamaya <laughs> geliyor. Carlo Cipolla'nın çok güzel bir kitabı vardır. Allegro ma non troppo diye, sıra dışı öyküler diye Tarih Vakfı Yurt Yayınları'nda basıldı. Orada bir şey var.
Bir daha söyle, özür dilerim.
Allegra ma non troppo bir o şey.
Sanki o dilde okuyacakmışım gibi sorayım da.
Hayır, bu piyano şeylerinde var ya.
Ha ha.
Onu vermiş. Türkçesi sıra dışı öyküler olması lazım. Kısa bir kitap. Carlo Cipolla. Şimdi burada şunu diyor. Üniversitede anket yapıyorlar. Üniversitedeki ortalama zeka da normal halkla aynı çıkıyor. Bütün ama profesörleri, öğrencileri, idarecileri ve bir başka bir şey daha ölçüyorlar. Yani insanların 50 kişi bir araya geldiği zaman zekaları ortalama hep aynıdır. Orada metotla oradan ayrılabilirsin. Dolayısıyla 10 kişilik bir WhatsApp grubunda da böyle 10 tane cinnis falan bir araya gelmez. Zaten çok zeki adam 10 tane WhatsApp'ta bir araya niye gelsin yani, o kadar zekilerse <laughs> bir icat yapmak için falan bir araya gelmeleri lazım.
Evet, başka bir nedenle buluş.